Yıl sonuna az bir süre kala asgari ücretin ne kadar olacağına dair beklentiler de artıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmasında asgari ücrette beklentilere dair açıklamalarda bulundu. Bakan Bilgin, asgari ücretli çalışan oranımız %38, küçümsenecek bir rakam değil, ciddiye almalıyız. Tabii ki bizim önümüzdeki dönemde asgari ücrette konuşulan çeşitli rakamlar var. Benim burada bir rakam telaffuz etmem yakışık almaz. Asgari ücret düzenlemesi sadece asgari ücretlileri ilgilendiren bir konu değil, başka bir fonksiyonu var. Biz ciddi bir düzenleme yaptığımızda bütün ücretlilerin aldıkları düzeyler buna göre farklılaşıyor. Asgari ücret diğer ücretleri de düzenleyen bir etki yaratıyor. Biz ne kadar gerçekçi bir rakam da belirlesek, emekçilerin ücretleri de ortaya çıkacaktır. Asgari ücret en alttaki ücret ama bunun üstteki ücretleri de düzenleyici etkisinin görülmesi önemlidir dediği konuşması şöyle.
Asgari ücret çalışmaları başlamadan önce kamuoyunun beklentisi nedir diye bir araştırma yapıyorduk. Geçtiğimiz ay, yani Kasım ayının başında Türkiye çapında bir araştırma yaptırdık. Bu araştırmayı bir grup bilim adamı arkadaşımız yaptı. O araştırmaya göre, bu tabii bir beklenti araştırması. Mesela şunu söyleyeyim, ortalama kamuoyunun beklentisi çok yüksek çıktı. 8 bin liranın üzerinde çıktı, o sıralamada yüksek. İşverenlerin beklentisi veya arzu ettikleri rakam 7 bin lira civarında çıktı. Asgari ücret dışında ücret alan işçilerin olması gereken rakam olarak 7 bin lira, 7.500 lira çıktı. Ama asgari ücretliler de Türkiye ortalamasını bahsediyorum. Üç büyük şehirde farklı. O da 7.600 lira çıktı. Demek ki ateş düştüğü yeri yakıyor. Asgari ücretle çalışan işçiler Türkiye'nin her tarafında, üç büyük şehirde daha yüksek, farklı ücret düzeylerini bekliyorlar veya talep ediyorlar. Tabii bu çalışma bize bir kanaat vermek için toplumdaki asgari ücretli çalışanların, üstelik de farklı düzeylerdeki işyerlerinin, yani küçük, orta ve büyük işletmelerde çalışan işverenlere ve işçilere soruldu. Çok kapsamlı bir çalışma yapıldı. Kamuoyuyla paylaştığımız kısmı daha çok asgari ücretin beklenti düzeyini <clears throat> yansıtan kısmıydı. Değerli başkan, kıymetli milletvekilleri, tabii bizim önümüzdeki dönemde asgari ücretle ilgili konuşulan çeşitli rakamlar var. Ama benim burada komisyon çalışmalarını sürdürürken bir rakam telaffuz etmem zaten yakışık almaz. Ondan.